Merhaba arkadaşlar, bugün Age of Minecraft'ın yeni bölümündeyiz. Daha doğrusu işte yeni sezonu gibi bir şeyindeyiz.
İlk bölümdesin.
Aynen.
Burada işte Buğra var, burada Ozan Berkil var. Bunun tam arka tarafında da Wolvoroth var. Böyle ağzı yüzüne birbirine girmiş bende. İşte o şekilde en sonunda bir Buğra giriş yapacak, ondan sonra devam edeceğiz.
Aynen.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Age of Minecraft'ın yeni bölümüyle, ilk sezonuyla, ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Ozan var kankim. Sonra iki tane de işte iki insan var.
Ya ıy.
Hey, neyse.
Yazıklar olsun.
Hakan ve canım Hakan ve Yavşak Batu var gençler. Serinin daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bekliyoruz. Bir dakika, dur dur dur. Bekliyoruz abi.
Şşş, dur dur, şu an bekliyoruz.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Durun. Hareket etmeyin.
Bir dakikalık.
Videoyu beğenmeniz için şu an.
25.000 like oldu benimki. Sizinki?
Evet, benimki de
Vallahi benimki bini geçmedi.
Abi benimki bir 10.000 oldu.
o
10.000 oldu.
Benimki bir bini geçmedi yani.
benimki şu an 31.000 like oldu, evet. Şu an
Lan.
Evet tamam.
beğendiler.
Batu'nunki onu aldıysa hazırız demektir arkadaşlar.
Vallahi ben girdim odun bulmaya başladım.
Ozan orası benim yerim.
Bak odun bulma başlamını kazam.
Burak'a ben burayı dedim bak.
Şerefsiz.
Batu bana dedi burayı.
Ya Ozan şerefsizlik yapma.
Yemin ediyorum Burak'a.
Ozan ben burada durdum.
Burak'a valla. Sen
Ya
Tamam, siz orada
çok alay.
Ozan senin kadar şerefsizini görmedim yemin
Burak'a.
tarafınızı anlaşın.
ederim ya.
Burak'a.
Abi hadi büyüklük sende kalsın boşver.
Tamam, tarafınızı anlaşın. Ben bu tarafa... Aa, tavşan.
Burak yani.
Tavşan buldum lan.
Tamam ben başlıyorum hadi.
Batu sen ne tarafa gittin?
Ben bu tarafa gittim.
Gidiyorum kendi tarafıma.
Ne tarafa?
Sen de o tarafa git. Ha, sen o tarafa git. Orada git orada.
Ha tamam. İyi. Bu, gençler sessiz olursanız Hakan seriyi anlatsın. Şimdi belki bilmeyenler vardır.
Ya Hakan anlatamaz ya.
Aynen.
Ya
Ya bir sus
Anlat.
bence Batu anlatsın.
ya. Allah Allah.
Hakan anlatsın. Hakan'ın serisiydi.
Hakan güzel bebek.
Arkadaşlar önceden zaten bilenler vardır büyük bir ihtimal. Age of Minecraft serimiz vardır bizim Batu'yla. Bayağı bir popülerdi o zamanlar hatta.
Ya şah benim. Aa bak.
Bir sezon devam ettirdi. Daha sonra devam etmedik arkadaşlar. Amacına gelirsek herkes farklı evler yapacak. Kendilerine kale yapacak. Ara sıra böyle hani belirli bölümlerde savaş yapacağız arkadaşlar.
Yani.
Ya şöyle söyleyelim ama önceki kadar hani cıvık olmayacak bu savaş işleri. Hani belli alanlarda belli şekillerde savaş yapacağız. Ona göre işte kazanan bir şey kazanacak, kaybeden bir şey kaybedecek.
Aynen.
Onun gibi bir savaş arenasında falan yapabiliriz. Hani öyle hani kimse kafa sesi gibi birbirinin evini patlatmayacak.
Aynen.
Hani o olayı şu an zaten bir Ozan'dan bekliyoruz.
Hakan.
Hani biz yapmayız.
Aa.
<laughs>
Burak'a. Ay Burak'a diyorum ya her şey.
Niye bana suç atıyorsun?
Burak'a hep sen ağzımıza alıştırıyorsun bunları.
Ben alıştırıyorum yavşak.
Neyse ben yavaştan ilk maden yapacağım abi bu ilk bölüm. Direkt
Niye bize söylüyorsun?
Niye bize söylüyorsun?
<laughs>
iyi.
Bir de gençler videoyu ayrı ayrı çekecek miyiz? Onu da konuşalım yeri gelmişken.
Şimdi genellikle böyle beraber göreceksiniz.
E çekiyoruz ya.
Fakat
Ha.
İşte.
arada arada böyle hani ben bu şerefsizlere tuzak muzak kuracağım, tamam mı? İşte ondan sonra hani onlara yalnız çekeceğim, anladın mı?
Bak bu nasıl şerefsiz diyor.
Bunlar görmesin.
Tamam işte biz de sanki salak değiliz, videoyu açıp izlemeyeceğiz.
Geri zekalı.
Ya siz izleyemezsiniz, siz izleyemezsiniz.
<laughs>
Allah.
Sizi kanaldan banlayacağım.
Sanki yani evimizde farklı bilgisayar yok. Sanki gizli yok.
<laughs> Aynen aynen. <laughs>
Hakan kendini bizim gibi fakir sandı bu.
Değil mi abi, değil mi?
Kendini bizim gibi fakir mi? Dur.
Kendi de Bizi kendi gibi san.
Sizi benim gibi fakir sanmam lazım.
<laughs> Ama bak içinde hiç kötülük yok ki, çocuk kendi açığını düzeltmeye çalışıyor.
İşte bak, işte reis burada.
Aynen.
Bak bak, şu tipe bak. Of, yakınlaştım şu an. Ozan eğildim.
Nasıl değil?
Ne Batu facecam'de mi çekiyor?
Ha yok öyle değil. Benim skinime eğildim.
Ben facecam çekiyorum.
Bu arada hepimizin gözünden de izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen aynen.
İyi butonlarına hepimiz koyarız videoyu. Hepimizin.
Onun gözünden, bunun gözünden, şunun gözünden.
Bir ben koymayı bilmiyorum, bana da
<laughs> Ozan koymayı bilmediği için hani onun pek beyni yanar yok sonuçta bırak.
Gençler
Ulan ben boşu boşuna şey yapmışım, balta yapmışım ya. Neyse.
ben de iki tane yaptım ya. Öyle bir şeyler yapacağım ki gençler hepsinin aklı hayali duracak. Ben videoya gelmeden önce çok şey yaptım.
Ne yapmış?
Yani var ya.
Oğlum bence haksızlık, Burak'ı bu seriden atıyoruz arkadaşlar.
Aynen aynen.
Bunu videoda söyleyeyim size.
Burak arkadaşlar Burak bu seriden çıkartılmıştır.
Aynen Burak'ı bu seriden çıkartıyoruz.
Ya rahatsız ben demeseydim seriyi çekmeyecektim.
Hayır Burak'a bizim bir şeyimiz vardı da o yüzden şey ettik.
Esprimiz var aramızda onun.
Esprimiz vardı da yani sana.
Hakan Ozan'ı kovuyordu.
Ya bizim o zamanki aklımız neymiş kanka öyle?
Harbi la.
Geri zekalıymışız kanka.
Oğlum izlediğimde ben gitmişim game mode'dan TNT almışım, Hakan'ın şeyini patlatıyorum.
<laughs> Diyor ki Ozan bu seriden kovulmuştur. Sebebi ise game mode girmesidir.
Aynen. Batu diyor, Batu videoyu kapa, Batu video. Vallahi ben kapatamam.
<laughs> Hakan'a diyorum siktir ne kapatacağım diyorum ama.
Anam tavşana bak. Öl oğlum. Öl. Ana nasıl zıplıyor lan? Allah belanı versin.
Hakan da işte mal yani, 30 dakika video çekmişim. Bana diyor ki videoyu kapat kanka, videoyu kapat, tekrar gideceğiz.
Hay ağzına sıçtığımın tavşanı.
Videoyu kapat.
Ozan.
Efendim?
Kanka <laughs> yani.
Ozan kendi videonda değilsin yavrucuğum.
Burak'a bir şey demedim, ağzına şey yapıyor.
Hepimiz burada videodayız.
Tabii.
Aynen.
Doğru.
Bir de Ozan her küfür eden aslında Steam kodu aldırsak.
Aynen ha. Mesela
Ana bizim.
Ozan iflas edersin sen lan.
Batu'dan bir para kazanır.
<laughs>
Var ya senin sayende iyi CSGO'da kutu açarız ha.
Yo Batu değil.
Kasa açarız.
La bugün Shadow Cast çıktı.
Abi ben kaybettim, yemin ediyorum ortaya kaybettim.
Açtım ama. Dur. Ortaya kaybet oğlum, ortayı ne yapacaksın zaten?
Ortaya kaybetti. Evet çok güzel bir şey.
Beyler surumuzu şuraya mı çeksek ne yapalım?
Aa, şurada çok güzel şeyler.
Geldim.
Shader'ım çok güzel olduğu için, hani meşaleler elimde böyle parlıyor, önümü görebiliyorum.
Batu Shader'la mı çekiyor?
Yo.
Şey değil mi? Yavşak lan bu çocuk.
Harbi artist
Vallahi eğer Shader'la çekiyorsa dislike atın o Batu'ya.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Size dedi ki videodan önce Shader'la çekmeyeceğim dedi.
Hadi lan Burak, hadi var mısın dislike yarışmasına, hadi. Hadi.
Oha.
Gidin Burak, haydi dislike atın lan.
Vallahi ben bu yarışta yokum Hakan'cığım, sen var mısın?
Aynen ben de yokum.
Öyle bir şey yok. Like yarışması yapabiliriz ama kendi aramızda.
Ha tamam evet. Şimdi like yarışması olabilir.
Aa, en sonuncu ben olacağım.
Ya bir şey diyeceğim, ben aşağı kazıyorum kazıyorum maden çıkmadı hala ya.
Oo ben sıçtım ağzına
Allah.
İlk
madenlerin.
Hakan ben
Batu, ilk Steam kodunu Batu aldı ya. <laughs> Geçmiş olsun.
aynen 10 liralık.
10 lira mı?
10 liradan başlıyoruz.
3 lira oğlum. 3 lira yeter.
Ne 3 lirası lan, 3 liralık var.
Ya o zaman sayalım. 3-3'ten başlayalım o zaman. Var mısınız?
Aynen varız.
3 Batu.
Tamam.
Tamam vermeyin piç.
Tamam.
Oo.
3 iyi. 3 3 <laughs> Ozan. <laughs> Ozan.
Aa hayır. <laughs> Vallahi yok, vallahi saymam.
Ozan geçti. Ozan geçti.
Hayır, ben bunu yani yemin olarak kabul ediyorum.
Ozan hayır. Ozan hayır.
Burak'a hiç kusura bakma yani ben yapamam bunu.
<laughs> Verme yapıştı. <laughs>
Tamam, ben burayı belli edeyim. Çok güzel maden buldum ben ya. Bu arada beyler biz önceki Age of Minecraft'larda madenlerde karşılaşıyorduk hani birbirimizle. Öyle bir şey olduğunda ne yapalım Buğra abi bu sefer biz?
Helal. Öyle bir şey olduğunda
İlk bölüm bir şey yapmayalım da gelecek bölüm tartışırız. Şu an ilk bölüm.
ya aynen.
Daha gelişme aşamasındayız.
Şu an hani hiçbir şekilde saldırmayın zaten birbirinize.
Hı hı.
Oğlum gene dislike.
Ya bir de hani çok fazla gelmesini istiyorsanız serinin like atarak yorumlarda da belli edebilirsiniz. Hani yani ona göre biz de daha fazla çekeriz değil mi? Yani mesela şu an haftada bir gelecekse 2 veya 3 gelir. Değil mi gençler?
Yani.
Aynen.
Tabii yani.
Bir de okullar başlıyor ki bence bu.
Onanı satayım. Köpek buldum lan bir sürü. Aha
Oğlum o çok güzel oluyor lan.
Kurt o. Köpek değil.
Burak aynı sana benziyor lan. Bak.
Hayır Batu, aynaya bak, sana benzediğini anlarsın.
O.
İşte
Dara dara da.
Şu buraya gözlük istiyorum. Böyle
<laughs>
Gözlük istiyorum. Ya köpeklere vurursam hepsi mi bana dalıyordu lan?
Kurt onlar.
Aynen kanka, onları kemikle evcilleştirmen lazım.
Değil.
Oğlum keşke ben video çekmeseydim ne güzel şimdi game mode. Ay game mode'a da geçemiyoruz değil mi?
İşte şerefsiz. Bu çekmiyordu ya.
Aynen geç çekmiyordum.
Ama şimdi Batu'nun eğer envanterde bir şeylerde farklılık hissederseniz geyik biri.
Aynen beyler videonun altına lütfen yazın.
Çünkü server Batu açtı.
Aynen gençler.
Aynen Batu'da sadece okul var.
Ya Batu'da en son opluk vardı aynen. Gençler yani videoda böyle bir şeyle karşılaşırsanız direkt
Ya ona göre şey yaparız.
Sakın.
Neydi onun adı?
Ben şöyle düşünüyorum. Beni izleyenler bence size şikayet etmez beni. Ama hep şey görürler.
Ama benim videoma veya Hakan'ın videosuna gelip yazarlar.
Aynen değil mi yani?
Yazmazlar, yazmazlar, yazmazlar.
Niye benim videom değil bura? Vay.
Yazmazlar ama.
Ha, Ozancığımın videosuna da unutmadan. Ozan, madene inince aklıma ne geliyor biliyor musun?
Yok.
Hardcore Survival'da senin malca ölmen.
Ana!
Aa, sorma abi ya.
Lan ben de Hakan'la serimizde ölmüştüm aynı şekilde lan.
Aynen.
Ulan var ya redstone alayım diye.
Madende lava değmiştin.
Ama
Abi kaderimiz aynıymış be Buğra abi. Aa, chest buldum.
Ne buldu?
Ne buldun?
Chest buldum.
Aa, şey buldu, tamam.
Maden
Dungeon mı? Dungeon.
Tamam.
mineshaft. Mineshaft mi?
Oo inek.
Batu.
Kendine bulmuş.
Be. Ana bıyıklı.
Dararara.
Bıyıklı inek. Aa değilmiş lan, bıyıklı gibiydi.
bıyıklı inek.
Batu bir şey diyeceğim. Bunlara mineshaft mi deniyordu kanka?
Burak.
Ne deniyordu ya?
Ben
Kanka dungeon deniyor. Mal mısın sen?
yemin.
Aa, hayır. Rayla yer
Aha domuz Hakan.
He vadi işte, vadi.
vadi değil.
Vadi farklı.
Başka. Vadi farklı. Bu mineshaft galiba.
Oğlum var ya benim yerim ne güzel.
Aa, bu arada manşet dediğinde şey geldi aklıma lan. 13 Ekim'de şey çıkıyor.
Hı.
Minecraft Story Mode. 13 Ekim.
Öyle mi? Tarihi belirlendi mi onun?
Hala çıkmadı mı?
Belirlendi. Satışa şey CD diskleri, CD'leri gösterildi.
İyiymiş ya.
Aa.
Ama İngilizce olmazsa süper olur abi ya.
İngilizce olur bence.
İngilizce Türkçesini yapmazlar.
Bunu yaparlarsa mükemmel.
Tabii ki de ilk ben çekeceğim gençler. Oyunu ben siparişini verdim.
<laughs>
Oyun satışa çıktı gençler, almadınız mı?
Çıktı.
Aa! Beyler mürekkep balıkları domuz renginde bak.
Yalan atma.
Pembe.
Abi.
Şaka yaptım bu arada, çıkmamıştı.
Bak.
Biz neyden bahsediyoruz? Batu neyden bahsediyor ya?
Mürekkep balık oğlum, bunlar benim kankim lan.
Ya
Oğlum siz maden yapmıyor musunuz?
ben maden yapıyorum da şimdi bazı arkadaşlar soracaktır neden ilk bölümden maden yaptın diye soranlar olursa ben şimdi ilk bölümden maden yapmazsam bir daha üşenirim madene inmeye ondan arkadaşlar.
Yaptık abi madem bitti.
Ya ben direkt madene başladım. Ben çünkü video dışında kalemi yapacağım.
Hakan'ın beyni biraz ters çalışıyor.
Ya yani videoda şöyle gösteririm. Mobile atarım. Bunlar izleyemez. Çünkü Batu'da iPhone var. Hakan izler. Ozan da üşenir
Ben izle.
Ya koçumun aslanı,
izlemeye.
Ya ben üşenirim, ben izle.
bizim tabletimiz var tamam mı? Daha geçen gün aldım bir tane tablet.
Hava atıyor.
Ha egolu.
Biz o kadar para kazanamıyoruz gençler.
50 milyona aldım. Ana! Çiğ et yiyorlar lan bunlar.
Neyler?
Köpekler çiğ domuz etini yiyor.
Dikkat et.
Kanka canı gider onların. Canı gider. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. Canı gidiyordu.
Canımı gider.
Hı hı, canı gidiyor.
Ete.
Hı hı, aynen pişmemiş et. Yani
Hep böyle kafasını mazlum gibi edip bakıyor.
aynen aynen.
Aynı yani şey.
Evcilleşmiyorlar ama.
Hmm.
Kemiğin yoksa evcilleşmez.
<laughs> Canı gidiyor.
Oyundaki zorluğu ne yaptı?
<laughs> Oyundaki zorluk şey. Acıkmıyoruz hiçbir şekilde. İlk bölüm acıkmayacağız.
Ha, tamam.
Yemeğim benim bir sürü var da sizin gibi eziklerin yok da.
Ya ilk bölümden acıkmamak cidden güzel olur hani.
Bu ne amına koyayım, Köpekler Vadisi'ne geldik ya.
Aa, Buğra abi.
Aa, 6.
Vallahi ben domuzlar var.
6.
6 etti.
Kaçta veriyorduk abi?
Oha amına, altı etmedi.
Buğra abi kaç?
6 lira ha Batucuğum.
He.
Oğlum ben neredeyim ben
6 etmediğini.
Aha aha aha.
<laughs>
aman aman aman. Ne güzeldir.
Neyse.
Ya.
Ben bayağı bir maden topladım bu arada.
Bir de şey diyeceğim, bu liseye ilk başlayan arkadaşlara bu Minecraft çok yardımcı oluyor taş konusunda. İlk coğrafya konularında andazit bunlar yani obsidyen ya gösteriyorlar
Andazit.
Abi senin zamanında öyleydi.
gerçi.
<laughs> Andazit.
Artık senin genelinde onlar yok.
Vallahi ben lise 9 görünce hep Minecraft geliyor.
Ya bana İngilizce konusunda Minecraft çok yardım. Ben ya oyunu mesela asla Türkçe açmıyorum ya. Çok acayip yardım oluyor İngilizce.
İngilizce mi açıyorsun sen hep?
Ben Türkçe oynayamıyorum. Türkçe anlayamıyorum hiçbir şeyi. Hani bir şeyi Türkçe bulamam,
Ya.
Ya bildiğin ego boy.
anladın mı? Ya yemin ediyorum bak, bir şeyi Türkçe bulamıyorum, anladın mı?
Bildiğin ego boy.
Hani şu torch'a bak, torch'a. Hani bunu birden aklıma hani meşale olarak gelmiyor.
Ha,
Torch ama hemen torch yazıyorum. Mesela piston. Pistonun şeyi ne? O da mı piston Türkçesi? Türkçesi ne?
Aa, chest buldum bir tane daha. Vallahi eğer buldum bu sefer.
Ana kılıcım gitti
Hakan.
Eğer mi?
lan.
Aha at oldu.
Aa, at şey yapabilecek.
Domuza da biner.
Hakan bence şey yaptı gençler. Neydi onun adı?
Videoyu izleyebilirsin abi, sorun değil hani.
Game mode'dan aldı abi. Game mode.
X-ray kurdu gençler video dışında.
Aynen aynen aynen.
Girdi haritaya.
Aynen baktı ne nerede ezberledi.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle bir şey yap.
Abi vallahi ben acayip uzaklaştım. Hiçbir yer bulamıyorum size ya.
Ben de uzaklaştım lan bayağı.
Ya ben
Oğlum
Ben bir yere
Acaba ben ortaya bir ışınlanabilir miyim?
minimap kurarık.
madene indiğim yere şey
aslında minimap kurabilirdik ha Batu.
Abi şey adı neydi?
Ya öbür bölüm kurarız ya.
Ortaya böyle ışınlanamıyoruz mu?
aslında warp plugin yükleyip öyle şeyler yapabiliriz ortaya. Aha.
Var.
Ay bir çok kötü yerlere geldim lan.
Yani mantıklı dur.
Aha bir tane de demir. Allah şunu.
Ben az önceki şeyimi kaybettim de bulurum onu ben sonra.
Çantlar ne?
İkinci bölüm minimap kuruyoruz evet. Ortayı falan bulmak için adam gibi.
Var mıydı lan benim?
Özel minimap'imi hemen kuracağım.
Şöyle alayım. Şunu şöyle koyayım hemen. Hop.
Be.
Neydi? Şurayı ben kaybetmesem ya.
İşte bunları ben maden yapıyorum.
Siz şu an ne yapıyorsunuz Batu mesela sen? Sen de mi maden? Hepimiz yani bu bölüm maden mi yapıyoruz?
Az buçuk maden bulayım. Ben bir sürü şeyimi buldum. Koyunumu moyunumu her şeyimi buldum.
Geldim.
Of, mükemmel bir yer buldum.
Ben koyun daha yapmadım lan. Yalnız var ya burada da hani.
Kanka koyuna. Bu ne lan yerdeki siyah? Bu ne lan?
Neyse dur şimdi.
Koyun musun lan sen? Hay vallahi koyunmuş.
Aslında yatakta anlaşalım da yapalım gençler.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Ve yatak bonus olsun abi olmazsa.
Onu da anlaş.
Çünkü birimiz olmazsa hiçbirimiz uyamıyoruz sonuçta yani.
Aynen aynen. Mesela şimdi bu Ozan ayısı uyumazsa ben de uyuyamıyorum.
Ha, olabilir.
Onun gibi bir şey.
Ya Ozan kış uykusuna yatar.
<laughs>
Dararara.
Bence güzel değildi o kadar da ama neyse tamam.
O zaman bir şey demene gerek yok. Yorum da yapmayabilirdin. Sesini kesebilirdin. Dararara.
La yazık la, bu da her şeye Thug Life yaptığını zannediyor.
<laughs>
Kes lan gerizekalı.
Ana!
Aa bak bu asıl Thug Life falan bu oldu
Ana!
O yürek bende yok ya.
gerçekten.
Ne dedi biliyor musun?
Vallahi o yürek bende yok yani.
Ama Ozan biliyor ki videodan sonra Buğra abi benim
Ağzıma sıçacak.
aha 3 <laughs> Geçmiş olsun.
Ana hayır hayır.
Kendi... Ya yürü git lan, 2 saatten beri kabul etmiyorsun.
Vallahi hiç senin yüzünden. Senin yüzünden.
Kes. Hayır bana ne? O zaman
Abi yok vallahi ben
O değil de Buğra abi biz bunları iflas ettiririz ha.
Batu'nun da... Valla.
oynamıyorum, küstüm.
Vallahi.
Sizi nasıl küfür ettiriyorum lan, siz göreceksiniz. Sizi nasıl küfür ettiriyorum şimdi dur.
Ben Hakan'ı küfür ettirmesini iyi bilirim. Game mode'dan bir TNT aldım mı tamamdır iş.
Ya tamamdır Hakan.
<laughs>
Va va va.
Senin hemen başlar.
Game Mode'dan bir şey aldığımız zaman 50 lira girsin bence Steam'den.
Ana.
Bence de yani.
Ney?
Nereden anlayacağız?
Ozan'a çok girer o zaman.
Nereden anlayacağız kimin ne aldığını?
Ney abi?
Videolara bakacağız.
Aynen.
Abi ben valla Ozan şu an yapamaz abi.
Aa,
Ozan hiçbir şekilde yapamaz bence.
onun adı Ozan lan.
Yani bence de.
Yani şeyde hile yapan bir adam. Neydi? Adını unuttum.
Ne? Mario.
Mario'da hile mi yapıyormuş o zaman?
Mario'da hile yapan bir insan.
Ciddi misin?
Ozan yoksa Mario değil miydi?
Vallahi kanka.
Mario değildi abi.
Geçen gördüm Mario'dan yemiş.
Neydi Ozan?
Neydi o zaman?
Mario'dan vacban yemiş amına koyayım dedim.
Hem de Mario hem de ne?
Aa Buğra abi. Duymadın galiba.
Mario bir de Vacban dedi.
Hayır hayır. Bir daha videoya bak.
Ben videoyu kapattım abi. Birisine selam yollayacağım ve çıkıyorum. <laughs>
Kime lan?
İbneye bak.
Ne kadar şerefsiz.
Kime selam yolluyorsun lan?
Ya ben yollayacağım kişiyi çok iyi biliyorum.
Kim lan?
Baş harfi.
Kim?
Oo.
Ya Ozan. Oğlum bak Buğra abi de videoda bak vallahi bak döversin burada.
Kim bu ya?
<laughs>
Şuracıkta döver vallahi haberin olsun yani.
Kim ne lan? Orhan mı?
Aa.
Gençler hadi devam ediyoruz. Yürüyün.
Ben vallahi madeni
Vallahi bu kaç dakika oldu? Herhalde bir 15 dakika oldu.
16 dakika.
bitirdim.
Ha helal Burak sen de.
Aynen 16 dakika.
Beyler vallahi şu an bana sövüyorlar ben bilmiyorum.
Şu an ortaya yakın olan var mı lan?
Niye, ne yapacağız? Savaşacak mıyız direkt?
Yo, TP olalım ona, sonra ortadan ayrılarak gelelim.
Abi ben ortada çok yakın mıyım uzak mıyım bilmiyorum ama evimi yaptım vallahi.
Ya Batu eğer
Ev mi yaptın?
He yaptım.
Ha.
kill çekersek direkt ortadan mı doğarız? Yani zaten
Bu arada evimi yapmıyorum.
He ama keep inventory'miz yok. Keep
aynen doğru.
Ben maden buluyorum.
inventory yok.
Madenlerimi böyle bir geliştireyim ondan sonra.
Inventory yazmıyoruz değil mi?
Yazmadık.
Yazmıyoruz abi, hayır kesin.
Yazmadık. Ya şu an biri ortaya yakınsa TP olalım ona.
Savaş olursa abi eşyalarımız düşmez hani.
Yani mantıklı.
Şeyi ne yapacağız?
Abi
Batu şu an barışçılda mı abi
Neye?
Ortaya.
oyun?
He.
Ha iyi tamam o zaman. Ben canavar çıkma korkusundaydım ya ondan.
Oğlum ben birden hızlandım lan.
canavar.
Ne oldu lan bana?
Game mode'dan aldın tabi.
Değil mi? İksir aldı.
Vallahi hız iksiri aldım içtim.
Vallahi.
Videoyu kestim, hız iksiri aldım içtim şu an.
Yapar.
Ben beklerim vallahi. <laughs>
Aa, şerefsiz.
Ben arkandan beklerim.
Benden mi?
Evet. Her zaman saf olandan korkun demiş atalarımız.
Tabi. Mal olandan korkacakmışsın her zaman.
Peki aynen. Mal olan mı? Ulan saf.
O zaman Ozan'dan korkmamız gerekiyor.
Of.
Ozan harbiden çıktı mı? Ne yaptı lan?
Ya hayır, şakasına diyoruz ya.
Bir şey diyeceğim. Ozan çıktı mı harbiden?
Hayır.
Ozan çıkamaz lan ya. Onda öyle bir onda öyle bir yürek var mı
Ozan sinsi yılan olduğunu bilmiyor musun?
Çıkıyorum.
ya?
Bay bay.
Al, oğlum lan ben Bedrock'a geldim.
Be.
Vallahi mı?
<laughs> Yemin ederim.
Ben acayip şeyler topladım da yani bir diamond olsun.
Hemen hemen.
Aa, diamond buldum.
Şunu bir kapatayım abi ya.
Bedrock kırabilirsin. Bedrock kırabilirsin. Bedrock kır ya.
Hoppala. Allah belasını versin o Steam'den mesela. Puh.
Bedrock kırma modu.
O değil de ben Allah Allah.
Evet.
Lan nereden geldim ben buraya? He, buradan gelmiştim. Galiba. Aynen.
Şöyle.
Yemin ediyorum acayip.
Gerçi ben şu an Mineshaft'iyim. İplerle yün yapabilirim.
Bak.
Alayım bir sürü şey de.
Mineshaft demez mi ya şuraya?
Mineshaft kanka. Allah Allah.
Değil oğlum Mineshaft ne? Mineshaft sahte crackli Minecraft'ta Mineshaft.
Mineshaft abi videoya soralım. Videoyu soralım istiyorsan yani.
Mineshaft ne biliyor musun? Sahte crackli Minecraft. Evet, Hakan sahte crackli Minecraft kullandığı için arkadaşlar.
Peki abi. Ben eminim.